Güneş patlamalarının Türkiye genelindeki hava durumu üzerindeki etkilerini ele alıyorum. Güneşten gelen bu enerjik olayların hava tahminlerimizi nasıl şekillendireceğini ve atmosfer üzerindeki etkilerini keşfedeceğiz. Türkiye hava durumu sunumumda son günlerde gelişmeleri ve gelecek günlerde bizi bekleyen hava koşullarını detaylı bir şekilde sizlere aktaracağım. Dikkatli bir şekilde videonun sonuna kadar dinlemenizde fayda var. Çünkü önemli hatırlatmalarda bulunacağım ara ara. Öncelikle videoma geçmeden önce ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve videomu beğenmeyi unutmayın. Videonun devamının gelmesini istiyorsanız hem kanalıma abone oluyorsunuz hem videomu beğeniyorsunuz. Merak ettiklerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Güneşte büyük bir patlama oldu. Bu sebeple de hala aynı döngüdeyiz. Eğer daha büyük bir patlama meydana gelirse tüm dünya elektrikleri gidecek arkadaşlar. Amerika'da kasırga oluştu ve çok büyük yerler yıkıldı. 300'den fazla ölüm haberleri geldi. Helene dediğimiz kasırgaydı bu. Çok büyük bir doğa felaketi yaşandı. Şimdi Türkiye'ye gelelim. İlk kar Trabzon yaylalarına düştü. Kuzey yarımküre için kış mevsimi bekleniyor. Salı günü Bartın, Zonguldak'ta yağış gözüküyor. 15 Ekim'e kadar da ülkemiz sıcak basınçlarla devam edecek. Ege ve Akdeniz 12 Ekim'den sonra yağışlarla bizi karşılayacak arkadaşlar diyerekten son günlerdeki Türkiye geneli hava durumuna şöyle bir göz atalım. 9 ile başlayabiliriz. Sıcaklık derecesiyle başlayalım. İstanbul 23 derece, Ankara 23 derece, Çorum 22 derece, Samsun 24, Ordu 23, Trabzon 21, Erzurum 16, Erzincan 17, Malatya 25, Adana 31, Antalya 27, Denizli 25, İzmir 25, Balıkesir 25, Eskişehir 22, Ankara 23, Zonguldak 22 derece arkadaşlar. Yağış tablosuna bakalım şöyle bir. Ayın 9'unda Edirne, Kırklareli. Şöyle bir göz atalım. Kırklareli'nde sağanak yağmurlar devam edecek. Yer yer yağışlar olacak. Tekrar Türkiye geneline şöyle bir gelelim. Rüzgar hızına bakacak olursak İstanbul 12 km saat, Balıkesir 23 km saat, Afyon 22, Uşak 19, Denizli 13, Aydın 16, İzmir 19, Muğla 15, Fethiye 14, Antalya 15, Konya 11, Kulu 15, Niğde 13, Tokat 9, Sivas 16, Erzincan 10 km saat, Ankara 14 km saat, Kastamonu 4 km saat. Rüzgar hızı şiddetli olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Nem oranına şöyle bir bakacak olursak İstanbul %80 nem oranı, Ankara 40, Eskişehir 50, Uşak 40, İzmir 50, Balıkesir 50, Denizli 40, Isparta 30, Seydişehir 40, Karaman 30, Ereğli 30, Niğde 30, Nevşehir 30, Kayseri 40, Sivas 50, Tokat 40, Ordu 80, Samsun 70, Erzincan %40 nem oranı olarak gözüküyor arkadaşlar. Van %30. Biraz uzaklaşalım şu şekilde. Bulut oranına bakacak olursak İstanbul %10 bulut oranı, Ankara 0, Eskişehir 60, Balıkesir 10, İzmir 60, Denizli 0, Antalya 0, Kayseri 0, Sivas 0, Ordu 10, Samsun 0, Trabzon 0, Erzurum 0, Erzincan 0, Diyarbakır 0, Şanlıurfa 0, Malatya 0 olarak gözüküyor arkadaşlar. Ayın 10'una yağış tablosuna bakalım direkt hatta.
Şöyle görüyorsunuz ki burada Kastamonu'da olacak arkadaşlar. Taşköprü, Boyabat, Argacık, Türkeli, İnebolu, Sinop, Gerze'de yağmurlar gözüküyor. Ayın 12'sinde de sağanak yağmur bizleri bekliyor arkadaşlar. Çok dikkatli olmanızda fayda var. Cumartesi gününden bahsediyorum. İstanbul, Bursa, Adapazarı, Bolu, Karabük, Zonguldak, Kastamonu, Çorlu, Çanakkale sağanak yağmur olacak. Sel baskınları olacak arkadaşlar. Dolu yağmur olacak. Rüzgar çok şiddetli gelecek. Dikkatli olmanızda fayda var. Gerekmedikçe dışarı çıkmayın. 13'üne bir bakalım arkadaşlar. Şu şekilde görüyorsunuz. Türkiye'nin bir diğer tarafında sağanak yağmurlar mevcut. Samsun, Ordu, Trabzon, Rize, Tokat, Çorum, Sivas, Erzincan, Erzurum, Ağrı, Kars görüyorsunuz. Sel yağmurları olacak gene. Malatya'da da yer yer olacak arkadaşlar. Alanya'da, Anamur'da gene yer yer yağışlar gözüküyor. Şu taraflara bir bakalım. İnebolu, Türkiye'li, Ayancık'ta da yağışlar gözüküyor arkadaşlar. Evet, güncel hava durumu bu şekildeydi. Sizler de güncel hava olaylarından haberdar olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak, videomu da beğenerek, merak ettiklerinizi yorumlar kısmında belirterek bana destek olabilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.